Evet, plansız, programsız, eee, ondan sonra önceden tasarlanmış belli bir konu, içerik olmadan, eee, bir videoyla daha karşınızdayım. Eee, benim yaptığım da bir şekilde hayatı tarif etmek. Eee, hani bir bakış, kendi bakış açınız vardır hayata. Onun dışında yeni bir bakış açısı geliştirerekten, eee, belki de sizin o an içinizden geçen ancak kelimelere dökemediğiniz, eee, şeyleri birlikte yorumluyoruz. Aslında, eee, videoların çoğunun içeriği biliyorsunuz hep tariftir. Eee, bu sadece bir yemek tarifi olarak değil. Eee, çok fazla biliyorsunuz son zamanlarda faydalı bulduğum geri dönüşüm videoları da var. Eee, bizim tarifimiz de hayatın içerisinde kişilik ve, eee, yaşam alanımızı yorumlamaya yönelik düşünebilirsiniz. Eee, ikinci bir bakış açısı, eee, yani sizin dışınızda da alternatif olabilecek, ne yapıyorum? Hayat formlarını, eee, ya da düşünce okumalarını birlikte yapmaya çalışıyorum. Eee, bugün konu olaraktan spontane gelişiyor tabii, anlık olaraktan düşündüğüm şeyler. Biraz etrafta dolaşırken, eee, insanların çok fazla, eee, tebessüm olmayan ya da işte selamlaşmayı zaten bıraktık, geçtik, göz teması bile kurmuyoruz artık çoğunlukla. Yani bireysel olarak yalnızlığın ötesinde toplum olaraktan bir yalnızlık ya da böyle bir, eee, umut noktası, umut besleme noktasının eksiklikleri olduğunu görüyorum artık çoğunlukla. Eee, bu sadece şu an hava biraz tabii, eee, kapalı, bunalı, bulanık. Genelde böyle hani havi-, havanın da insanların psikolojisi üzerinde etkisi vardır. Eee, ancak bu sadece tek başına açıklamaya yeterli bir kavram değil. Eee, modern dünyanın, eee, yalnızlığını da yaşıyoruz. Eee, bu zaten artık sıklıkla dile getirilen bir şey. Eee, bunun tabii karamsarlıkla geleceğe yönelik, eee, uh, olumlu ve pozitif bakış açımızı da, eee, körelttiğini de söylemek zorundayım maalesef. Eee, ancak, eee, içinde bulunduğu, eee, şartlar ve durumu yorumlayaraktan ilerlemesi gerekiyor insanın. Yani, eee, hani böyle bazen dışarı çıkarsınız, hani genelde işiniz olur, bir yerden bir yere yetişmek zorunda kalırsınız. Yani bazen de çıktığınız zaman, eee, varacağınız bir yer yoktur. Eee, ucu açık bir zaman diliminde bir yerden bir yere gidersiniz. Daha hafif adımlar, daha yavaş adımlar atarsınız. Eee, nedir? Günü öğütmektir o andaki amaç. Eee, yani böyle bir, nasıl anlatayım size? Bir amaçsız, hedefsiz olduğunuz zamanlar da var muhakkak. Hayatın geneline yayıldığını düşünsenize bu durumun. Gerçekten de ürkütücü. Eee, çünkü belli bir, eee, hayatınızın ritmi olduğu zaman iş, koşturma, ondan sonra randevularınız, toplantılarınız, görüşmeleriniz oluyor. Eee, gün bu şekilde de daha hızlı geçiyor. Yani günün hızlı geçmesi ve günün geçmemesi arasında, eee, böyle çok fazla, eee, bir ikilem içerisindeyiz. Evet, ne yapmamız gerekiyor? Ya da, eee, neden bu yalnızlık ya da, eee, dediğim gibi ben bireysel yalnızlığın ötesinde artık toplumsal yalnızlığa doğru, eee, dünya olaraktan sadece insanımız olaraktan yorumlamıyorum, gitti, gidildiğini düşünüyorum.
Eee, bu konuda acaba, eee, ne yapmamız lazım ya da bakış açımızda tekrardan umudu, böyle, eee, tebessümü, eee, yolda yürürken böyle birbirimize selam verebileceğimiz, tebessüm edeceğimiz, eee, güzel dilekler dileyebileceğimiz, tabii bunu temennilerse komşuluğa, akrabalığa, o, nerelere kadar gidiyor değil mi? Hani sen neden bahsediyorsun ya, biz tamamen bitirmişiz. Aynı evin içinde konuşmuyoruz. Dışarıdaki tanımadığımız insana ne selam vereceğiz diyorsunuz, onu biliyorum. Ama böyle olmaz. Yani, eee, benim bildiğim ama şöyle bir şey de var. Böyle olmaz diyorum tabii ki ama geldiğimiz noktada ne biliyor musunuz? Artık, eee, hani insan insanın sesine, nefesine muhtaç denir ya, de-, denilir biliyorsunuz. İnsan insanın sesine, nefesine değil. Artık insanın, eee, yaşadığı dünyada, e, ihtiyaç duyduğu ya da muhtaç olabileceği belki de şey doğa, yeşillik, ya su. Kamerayı bu açıya çevirdim. Bakın, e, kış aylarındayız. Daha bahar aylarındayız daha doğrusu. E, belki de daha normalde, e, coşkulu akması gerekirdi. Çünkü yağmur sularıyla besleniyor. Ancak, e, ortadaki, ortadaki, e, belirlenen, daha doğrusu orayı biraz daha oyuk olaraktan açmışlar. E, muhtemelen zaten yağışların ya da, e, suyun toplandığı alanın, e, artık daralmasından mütevellit diyelim. E, suyun aktığı nokta. Ancak yine de güzel, çünkü eğer böyle bir oyuk açılmamış olsaydı ortada, e, çünkü su zaten az hacim olaraktan, e, ne olacaktı bu sefer? E, su sağa sola, e, ya da böyle belli bir hacimde bir yere akmayacaktı. Bir yere aktığı zaman da bu şekilde görüyorsunuz. E, damlaya damlaya göl olurun belki de bir, birkaç yoldan, e, ne yapıyor şu anda mesela? Birleşiyor. E, damlaya damlaya göl oluyor. Sular e, bu şekilde de, e, güzel bir çalışma olmuş diyebiliriz. Evet, e, yalnızlık dedik. E, ondan sonra can sıkıntısı dedik. Bunlar zaten birbirini besleyen ve, e, birbirine dokunaraktan hisset, e, büyüyen hisler dünyada. İnsanoğlunun da ne dedik? Özellikle yaşadığımız dönemde en çok, e, kendisine yoldaş olan hissiyatlar bunlar. Evet, yalnızlık ve, eee, can sıkıntısı, eee, artık ne dedik? Kalıtsal bir sorun gibi hayatımızın her anında yaşamaya başladık. Bununla ilgili olaraktan, eee, benim kendi gözlemlemelerim doğrultusunda hani birkaç şey de söylemek istiyorum açıkçası. Geldiğimiz dünya, eee, ya da hayat koşulları itibariyle nedir? Maddiyat ya da parayla birçok şeyi satın alabiliyoruz ya da gerçekleştirebiliyoruz. Yani biz, eee, zahmete ya da kendimizin ulaşabileceği, kolaylıkla ulaşabileceği şeyler için de, eee, bu yolu tercih etmeye başladık. Yani motivasyonu satın almak için yaşam koçlarından, eee, ondan sonra kişisel gelişimcilerden, aile terapistlerinden, ya tabii ki ihtiyaç halinde tabii ki her zaman gitmemiz lazım. Ancak geldiğimiz noktada, eee, Yani o kadar çok bu tarz, eee, meslek dalı ya da psikolojinin içinde alan oluştu ki bunların hepsi tabii ki ihtiyaç halinde oluşan şeyler, durduk yere çıkan şeyler değil. Ama bir insan kendi motivasyonu oluşturabilmeli, bir insan umudunu besleyebilmeli ya da umudunu çıkaracak olaylar için hayatında altyapı oluşturabilmeli en azından. Eee, her şey hazır ya da, eee, dışarıdan bizim maddiyatla satın alabileceğimiz bir şey gibi düşünmeyelim. Yani diyeceksiniz ki hepimiz biz sanki aile terapistine mi gidiyoruz? Ya da, eee, yaşam koçları ya da motivasyon konuşması yapan insanlara mı muhtacız? Hayır. En iyi, kendinizi en iyi tanımlayabileceğiniz ortam baş başa kaldığınız ve iç sesinize kulak verdiğiniz andır zaten. Eee, mesela biraz daha, eee, açayım. Eee, bu sefer anlayacaksınız. Yani tam mesela örnek verme açısından söylüyorum size. Eee, kilo vermek istiyorsunuz ya da kilo almak istiyorsunuz. Ya diyetisyenlerden hazır programlar satın alıyorsunuz. Eee, hazır diyet programları üzerine gidiyorsunuz. Yani kendiniz, eee, spor yapayım ya da kendi bir programımı çıkarayım. Öyle bir şey yok. Her şeyin biz artık hazırında. Nasıl olsa param var, satın alırım. Eee, ya şu bile çok manidar olabilir aslında düşündüğünüz zaman. Eee, eskiden sobalı, eee, yaşadığımız dönemlerde, eee, soba bir odada, eee, olurdu. Eee, diğer odalarda oturulmazlardı mesela. Bütün aile aynı odanın içerisinde birlikte vakit geçiriyor. Çünkü o oda sıcak, diğer odalar soğuk. E şimdi ne yapıyorsunuz mesela? Herkes bir odaya çekiliyor. Herkes kendi, eee, başına vakit geçirmeye, çünkü herkesin dizisi, izlediği şeyler farklı. Eee, ondan sonra aynı evin içerisinde birlikte bile olamıyorsunuz. Eee, o üşümek ya da bir odanın içinden diğer odaya geçerkenki o üşümenin bile bir aslında sıcaklığı var. Eee, o aile ya da o bulunduğunuz, eee, yuva içerisindeki sıcaklığı var. O battaniyeyi, o pikeyi üzerinize almanız, daha kalın çoraplar giymeniz, hani böyle bat, eee, eskiden el yapımı, eee, nedir? Çoraplar, patikler falan ölür, örülürdü. Biliyorsunuz anneannelerimiz, nenelerimiz. Eee, evin içinde, eee, her zaman bir köşede ellerinde tesbih çekerlerdi. Eee, devamlı, eee, o evin içerisindeki huzur ve bereketin daimi olması açısından, eee, o insanların varlığı bile, emin olun siz farkında olmasanız bile o eve bereket ve huzur getiriyordu. Eee, ancak işte geldiğimiz noktada ne yapıyoruz? Motivasyon arıyoruz. Eee, ne arıyoruz? Hayatımızda mutluluğu arıyoruz. Tekrardan umudumu nasıl tazeleyebilirim şeklinde. Eee, yalnız kalıyoruz. Yalnızlıktan muzdaribiz. Birileriyle birlikte oluruz. On, birlikte olduğumuz insanla yine yalnız oluruz. Çabuk sıkılıyoruz. Eee, devamlı insanlar birbirlerini eskitiyorlar. Eee, ilişkileri, ondan sonra Aslında eskittikleri bir nevi kendileri. Çünkü yaşadığı mutsuzluklar bir sonraki adımda kendilerine sirayet ettiği için, eee, gelecek ilişkilerinde de, eee, rol model oluyor belki de kendi hataları ya da ilişkiye bakış açıları. Yani, eee, hayatta mutsuzluk, eee, ya da işte geldiğimiz noktada yalnızlığa gelene kadar zincirleme bir sürü etken var. Eee, videonun finaline, eee, bulunduğum noktanın otopark kısmında, eee, geleyim dedim artık. Eee, işin özü, eee, nereye bağlayalım? Bulunduğumuz zaman diliminde, eee, artık yeni bir ilişki modeli de var. Eee, o da aklıma gelmişken söyleyeyim. Ne oldu? İlişkiler sanal yaşanıyor. Yani birbirini hiç görmeden, hiç dokunmadan belki bir sene ya da daha uzun zamanlarda bile insanlar birlikte olabiliyorlar. Kavga ediyorlar, tartışıyorlar, acısıyla tatlısıyla birbirlerine ait olduklarını düşünüyorlar ve, eee, bir şey oluyor mesela, hiç bir araya gelmeden ayrılıyorlar. Eee, bu da bir ilişki modeli ama nedir? Mutsuz edecek bir ilişki modeli. İnancınızı kaybet-, kaybediyorsunuz. İşin özünde baktığınızda olan o aslında. Eee, modern yalnızlık mı? Modern kölelik mi? Eee, son nokta olaraktan se-, onu geleceğim sana. Kedi de burada, eee, <laughs> ilgi istiyor herhalde. Modern yalnızlık mı? Modern kölelik mi? Eee, iki tane şık var önünüzde. İkisini de tercih etmek ya da ikisinden birini tercih etmek zorunda değilsiniz. Basit, evet, formül ya da ne, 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 ne yapmamız lazım? Hani, e, yalnızlık ya da can sıkıntısı, basit şeylerden, e, keyif almak zorundasınız. Küçük mutlulukların peşinde koşmak zorundasınız. E, hedefiniz, amacınız ne kadar büyük olursa, e, ne oluyor? O yolda gittiğiniz zaman ya da o yolda ilerlemek size meşakkatli geliyor bir yerden sonra. E, emek, e, emek vermek, ondan sonra mücadele, azmi, ruhu. Çünkü artık bu zamanda biz hemen olsun istiyoruz. Yani bir şeyler için bekleme, e, zaman kaybetmek gibi bir, e, lüksümüz yok. Olan her şey bir anda hayatımıza gelsin ve bizim olsun, sahip olmak istiyoruz. Ondan dolayı, e, basit yaşayacaksınız. E, küçük şeylerde dediğim gibi tatmin olmak yoluna gideceksiniz. E, çok kalabalıklar, ya kalabalıkta yalnızlık nasıl bir şey ya, değil mi? Kalabalıkta yalnızlığı yaşıyoruz biz. İkili yalnızlıkları yaşıyoruz ve bunların hepsi, e, can sıkıntısına ne oluyor? Bir yerden sonra dönüşüyor. Sadece bunlar da değil, ekonomik zorluklar, e, yaşadığımız dünyada biliyorsunuz. Yani o kadar çok derin mevzular var ki girmek istedikten sonraki işte, e, arada sırada, e, zaten bahsediyoruz, e, mevzu bahsi geldiği takdirde. Bugün can sıkıntısı, yalnızlık ve modern zamanlardaki insan psikolojisi üzerine biraz değinmek istedim. E, sonraki videolarda görüşmek üzere.